Selamun aleyküm. Bugün mantarlı tavuk sote yapıyorum. Çok güzel ve lezzetli oluyor. Sizler de deneyin derim. Doğramış olduğum 400 gram kadar tavuk göğsüm var. 400 gram kadar da mantarım var. Güzelce yıkadım. Tabii yıkayınca birazcık daha hafiften sararıyor. 2 tane yeşil biberim, bir baş soğanım ve 3 diş sarımsağım var. Bir tane büyük havuç kullanacağım. Karabiber ve kekik. Soya sosu kullanacağım 2 kaşık. Çiçek yağı kullanacağım. Çok güzel ve lezzetli oluyor eminim. Sizler de deneyin. Çok farklı bir lezzet. Mantarlarımı böyle 3'e 4'e bölün. Büyük büyük doğruyorum. Tabii piştiği zaman biraz küçülüyor. 5-6 dakika kadar havuçlarımı kavurdum. Daha sonra biberimi doğradım. Soya sosu kattım 2 kaşık ve baharatlarım. Yemeğim şöyle 10-15 dakika pişti miydi tamam. Yemeğim de suyunu çekmeye az kaldı. Suyunu çekti miydi pişti sayılır. Bir taraftan da su kaynattım. Burgu eriştesi yapıyorum. Marketten aldığım burgu eriştesi. Güzel oluyor. Farklı bir lezzet oluyor ikisi birlikte.
Mantar yemeğim de pişti. Kapatıyorum. Yarım saat kadar kısa bir sürede de pişti. Mantarlı tavuk sote. Mantarlı tavuk sotemiz de pişti. Çok güzel oldu. Yanına da makarna yaptım. Çocukların ve büyüklerin seveceği bir yemek. Tavsiye ediyorum. Sizler de deneyin. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Anne Eli kanalını da büyütmeyi unutmayalım. Yanına da çoban salatası yaptım. Farklı bir lezzet oluyor. Kardeşlerim, böyle güzel bir yemek oluyor. Afiyet olsun yapanlar için.